Bunun sorumlusu kim olacak? Su yok. İşte mahallelice önlem alınan tedbirler. Suyun yolunu kesmeye çalışmışlar. Akan su ve en önemlisi işte çöken bir araç. İşte teker yarıya kadar gömülmüş.
Yani geceden beri bu su akıyor. Bir türlü yani gelen de olmadı, giden de olmadı.
Vatandaş sabah saat dörtten beri derdine çözüm aramaya çalışıyor ama karşısında ne bir kaskı var ne bir muhatap var.
Farklı yerlere yönlendiriyor anlat.
Görüyor muyuz? Genel suyu ve iş makinesi. Saat kaçtan beri bekliyor Mustafa abi?